Ya Nuri dayı Allah'ın yarattığını, bunun ürettiğini ne yapsın ki? O sadece içmeyle olmaz öyle. Yüzünü yıkayacak, banyo edecek, gusül neyim alacak orada.
Siktir lan iç. Lan bu muymuş amına koyayım? Tövbe estağfurullah. Al sana domat.
Ekmek ver bari. Nasıl atıştıracağız?
Ekmek yok, ekmeksiz götür.
Ya babacığım, ekmeksiz yenir mi bu?
Ekmek yoksa pasta yiyin demiş biri.
Pasta yoksa o zaman ne yiyeceğiz?
Yarak yarak. La kalk git şimdi masanın başından. Bir de küfrettiriyor beni. Şurada bir iki lokma bir şey yiyeceğiz.
Ya.
Yavrum! Milenem! Ölsüme sıç postan bitsin. Sen de ye ben de yiyeyim güzelim. <laughs> Sür.
Dur şöyle tamam. Ez lan şunu, ez geç.
Dur! İnecek var. Ananı sikeyim.
Ben...
Hay senin kaynanan! Ne örüyorsun Yusuf? Beni öldürecektin ne? Lan it! Seni buraya taşınan öyle mi çağırdım? Çalış! Lan amına kodumun deli soykası. Git! İkide bir buraya gelme lan! İt! Getir lan ayakkabımı. Kör gözünü sikeyim he mi? Bir ayakkabıyı bulamıyorum. Anan nerede lan? Amına kodumun karısı. Lan muhtarın evine gideceğine kendi evine git. İneklere bak. Çık lira. Sen de al bunu çabuk. Git. Kodumun dedesi. Senin baban şarap çanağına sıçayım ben be. Bak ben hobi olarak dövmem adam. İşi sanata çevirir. Seni öyle bir yontarım ki içinden Davut heykeli çıkar. Benim dövmeyeceğim ne malum? Sen şimdi anana mı benzetiyorsun? Yok, başka zaman olsa verirdim ama şimdi vermem. Çok tatlı olmuş. Anne diyor bana hala ya. Gerçi hoşuma gitmedi de değil ha. Ha, dünden kalan bir tencere barbunya var. Gel onu vereyim. <laughs> Anlaşıldı. Sana yarım somun ekmek, bir başta soğan vereyim de karnını doyur. <laughs> Ananı sikeyim.
Maalesef tedaviye cevap alamıyoruz. Sizin de bize yardımcı olduğunuz pek söylenemez. Belki bir ay daha. O da kendinizi yormazsanız.
Lan siktir git inek. Abdestsiz it. Sanki ben çok biliyorum. Yatsı namazı kaç rekat. Tövbe tövbe ya.
Yahu bu gerizekalı İmam Taceddin bizi yatırım üstüne bastırarak mı kıldırıyormuş namazı bu zamana kadar? Vallahi iyi çarpılmamışsın amına koyayım. Ben bir daha gelmem bu camiye. Ben... Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisi. İn amına kodumun. Lan eşekçi! Bu sefer de bunu mu düşürdün lan? Senin nasıl bakım yaptığını herkes biliyor. Sen emanet emanet demen eşek. Erkek bile olsa siken lan sen bunları. İnek. Bana bak. Muhtarın eşeği de kaybolmuş diyorlar. Epeydir yokmuş. Senin ahırda mı yiyorsa hala? Vallahi seni hiç gözüm tutmadı zaten. Lafını çok duyuyorum sağda solda. Gir, gir içeri. Mendebur. Asıl seni sikmeli amına koyayım. Öyle güzel bir kız olsan yatardın yapımcının altına. Tüttürüverdin yol. Ondan sonra ver elini halavat. <laughs> Kestirek mi lan? Bülent Ersoy gibi kestirek gitsin. Bizim gelinin bicikleri çatlamış. He bicik. Yani emziriyor ya. Çocuk çok soğurmuş. Sen bicik ver bana, bicik ilacı. Ha Mansino işte ondan ver.
Namı büyük bir
Helal olsun hocam. Ben hapisteyken benim hanıma çok yardımcı oldu. Üstünde çok emeği vardı. Helal olsun. Helal. Şunun adını da diyemiyorum ki. Nerede ya? Bu değil. Ha, susturucu, susturucu. Dört bebesi var gelinin. Yeter gari canım. Bundan bundan. Sen de eczacı mısın?
Evet.
Ha, benim kızım da İletişim Üniversitesi okuyor. Memessil olacak, memessil. <laughs> El arabasına devam. Çabuk felaşa bir gelin. Siz de buraları toplayın, gelen giden olur.
Hocam tamam merak etmeyin.
Sen de biraz sokağa çalış.
Ay yine hocam ya.